Bir varmış bir yokmuş. Küçük bir kasaba varmış. Bir tane marangoz yaşarmış. İki tane çırağı varmış. Bir gün eve dönerken küçük bir kedi görmüşler. Dışarıda üşümesin diye almışlar, dükkana getirmişler. İmdi dede de hiç hayvanları sevmezmiş. Bunu dışarı bırakın demiş. Onlar da marangozlar da kıyamamış. Camın önüne koymuş. Birisi camın altına saklanmış. Camın altına saklanmış. İmdi dede, İmdi dede, sen sıcacık yerde otururken ben dışarıda üşüyüp donup da öleyim mi demiş. İmdi dede de bunları çok üzülmüş. Çocuklar bunu içeriye alın demişler ve onunla oynaması için bir yumak vermişler. İmdi dede de yumakla oynarken kedi, İmdi dede de çok mutlu olmuş. Artık dışarıda bir kedi üşüdüğünde görürken hemen içeri alır, yanına alırmış. Artık da hayvanları severmiş.